İyi günler sevgili dostlar. 6 Mayıs 2023 Ardahan Çimliçayır köyündeyiz. 2050 rakım burası. Doğa uyandı. Arılarımız polen getiriyor. Yeni getiriyor yani, bir haftadır getiriyor. Bir haftadan önce şeydi. Hava soğuktu. Biz de geçen yıl oğul vermiş olan ve oğul anası, yani yeni anasıyla beraber kışa giren bir arımızı açacağız. Sizinle beraber ona bakacağız arkadaşlar. Ardahan daha yeni geçen hafta eksi ikilerdeydi. Eksilerdeydi daha doğrusu hava. Yeni artıya çıktı. Bu kovanımız geçen sene oğul vermiş bir kovan. Kendi oğul anası da tabii ki son anası da burada kaldı. Kaç oğul verdi tam hatırlamıyorum ama sonuçta oğul vermiş bir kovan. Kışa girdi. Arıları hiç bakamadık. Sadece geçen hafta bir şerbet verdim. Sevgili dostlar, bu şerbeti içmiş arı. Zaten güçlü bir arı. Yani diğer arılarımdan daha güçlü bu. Ama burada kışladı. Ardahan'da kışladı. İçeride kışladı arımız. Çoğu arımız içeride sorun yaşadı. Rutubet sorunu ve rutubet sorunu yaşıyoruz. İçeri koyuyoruz ama sevgili dostlar. Şimdi bu arıma beraber bakalım. Bakalım arının durumu nasıl. Kekini, şerbetini yemiş. Güçlü bir arı belli. Geçen yıl çok bereketliydi. Balımız boldu. Arıya da bol miktarda arı bıraktık. Ama yine de her şeye rağmen arı çok fazla oğul verdiği için mevcudunu da tüketti sevgili dostlar. Geçen seneden kalma poleni var. Kurumuş. Hiçbir işe yaramaz hale gelmiş. Peteği de zaten mahvetmiş, küflendirmiş. Kovanı değiştirdim mi değiştirmedim mi şeyden çıkarken bilmiyorum. Şu anda bu iki çıtada hiçbir şey yok. Arımız biraz huzursuz oldu. Hava kapandı. Güneşliydi. 16-17 derecede sevgili dostlar bugün. Evet, bu kovan bu çıtaya çember şeklinde sulu bal yapmış. Ortayı da anneye hazırlamış. Anaya hazırlamış ortayı da. Arkasında bir şey yok. 2, 4, 6 çıtada bir arı diyelim. Tarlacısını saymazsak şu an 6 çıtada arı.
Tarlacısı da şu an sadece polene gidiyor sevgili dostlar. O da bu hafta çıktı polene. Bu arımızın durumu iyi gibi görünüyor. Evet, güzel yumurta atmış. Buraya ana ortayı sökmüş. Evet, stok sorunu var yani. Burada mesela şerbet sulu bal yok. Stok sorunu var arının. Ama durumu çok iyi görünüyor. Sevgili dostlar. Şu çıtada bu kadar yumurtanın olması 5. çıta, 6. çıtada iyi bir haber. Evet, komple arı şeyde sevgili dostlar, kovan peteğin üstünde. Birinci turu sökmüş, ikinci turu sökmüş, üçüncü turu sökmüş. Arı çok iyi durumda. Kovanın tamamına yumurta atmış, peteğin tamamına. Gelişimi çok iyi. Gördüğünüz gibi ana da burada. Sevgili dostlar, şeyi durumu iyi. Çok güzel yumurta atmış. Çok güzel kapalı yavrusu var. Stoğunda biraz sorun var. Stoğu zayıf. İyi besleme yapmamız lazım. Sevgili dostlar, başka da bir şeyimiz yok. Arının durumu çok iyi görünüyor. Devam ediyorum. Anayı da görmüştük o çıtada. Demirimi almayı unutuyorum.
1, 2, 3. 3 çıtada yumurtası vardı. Bakalım bunda durum nasıl? Bunda da çok güzel kapalı yavrusu. Çok harika bir yumurta atmış. Sevgili dostlar. Şimdi Ardahan'da içeride kışlayan ve oğul arısı bu. Mevcut durumuyla bakarsak, yani başka coğrafyalar için demiyorum da Ardahan için çok iyi bir durumda yani arı. Poleni basmış. Geçen haftadan itibaren polen gelişi vardı. Yani bir haftalık polen gelişi vardı. Çok güzel polen basmış. Bu arının artık durumu çok iyi diyebiliriz sevgili dostlar. Bir de son çıtasına bakacağım. Evet, polen var. Sulu bal var. Sırlı bal var. Arkası da zaten kıştan kaldığı için küflü. Evet. Bunları değiştireceğiz tabii ki sevgili dostlar. Arı çok memnun edici bir durumda bizim için. Yani benim için arı şu anda ideal bir seviyede sevgili dostlar. Zaten şuradan da anlaşılıyor. Bu keklerin içine dalak bile atmış. Anlaşılıyor ki buradan arı yavruyu da yenilemiş olduğu anlaşılıyor. Biz normalde arılarımızı Şavşat'a götürüyoruz. Artvin Şavşat'a. Oraya götürme iznimiz var. Onun dışında başka bir yer yok. Yani Artvin iline götürme şansımız var.
Artvin'de de arılar buradan bir ay önce polen gelişi başlıyor. Bir ay önce polen gelişi başlıyor. Hava orada tabii ki 8-10 derece daha bizimkinden iyi geçiyor. Orası 1300 rakım, burası 2000 rakım. Oraya götürme şansımız var. Oraya git gel yapmakta zorlandığımız için ben götürmedim. Götürmediğimiz zaman da arı geç uyanıyor. İçeriden geç çıkarıyoruz. Hele bu sene çok kötü oldu. Götürmemiz gerekiyordu bu sene. İçeride çok uzun kaldı. Nisan ayına kadar kaldı. Tabii ki orada da bizim için iyi değil. Arının durumu iyi olmuyor o zaman. Gelişimi olmuyor. Ama maliyetler de yüksek olduğu için böyle bir tercih ettik. Bu koşullarda arının durumu bu şekilde yani. Fena değil. İyi bir arı olarak çıkıyor. Hepinize bereketli bir yıl diliyorum. Sağlıcakla kalın.